Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size bir hile göstereceğim. Kanunsuz falan filan bir şeyler öğrendim. Onu sizlere göstermek istedim. Öncelikle şu uygulamayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı yükledikten sonra ben yükledim önceden, hemen aç diyorum ve giriyoruz. Buradan ben daha önce bakmıştım. Şöyle aşağı iniyoruz. Az internet sıkıntılı olduğu için internetten dolayı böyle olabiliyor. Şimdi bakın buradan Pro Player falan bir şeyler var. Bakın buradan setleri falan değiştirebiliyoruz. Şöyle. Ben şunu yaptım. Tamam mı arkadaşlar? Bunu ben aktivite yaptım şu an. Şöyle biz videoyu şöyle yeniden çıkalım şuradan ben. Bunu yaptım. Şu ifadeyi yapıyorum. Şu an ifade. Bunu anlayamadım. Böyle falan filan. Şuradan bir de bunu yüklemeye gerek yok. Şu elbise bug'ını yapalım bir de. Aktivite diyorum ve oldu. Ve şu yeni gelen şeyleri falan gösteriyor büyük ihtimal. Anlamadım. Bunu da aktivite yapalım. Bakalım, bence bunlar gitmemesi lazım. Bence bir tanesini yapınca bir tanesi gidiyor gibi görünüyor. Bakalım, göreceğiz. Durun bir anlamadım hala şu an. Ya şu ikisini yapabildik. Tamam, bu ikisi olsun. Hadi oyunumuza geçelim hemen. Arkadaşlar zaten başka farklı bir şey yapacağımız bir şey yok. Oyunu yükledik mi direkt oluyor zaten. Şimdi videomuza geçelim. Videomuza diyorum. Boş boş konuşuyorum var ya, şimdi sinir oldum. Oyunumuza geçelim.
Evet, oyunumuza
Oyunumuza gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi yapacağız. Şu an silahları giriyorum. Silahlardan görelim. Hani çok sevdiğim bir bug değil. Şu an şeyde yüklü olmadığı için yani kötü olabiliyor, görünmüyor bazıları. Şöyle of. AK Dragon. Şöyle kuşan diyelim bir. Elimize geliyor mu? Gelmiyor tabii ki ne de. Bu silahlardan görünüyor mu acaba? Çok merak ettim. Kilitli görünüyor, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bunu deneyeceğim yani şey oluyor mu diye. Oluyorsa kullanırız. Oo, bakın bakın durun. Of.
Son olarak seviye olarak görünüyor. SKS yok. M4 FAMAS. FAMAS bak bence var. Yüklü olmadığı için görünmüyor. Oo, bu vallahi çok iyi bir tane CVD. Şu an gecenin saati kaç arkadaşlar? O yüzden az sessiz konuşuyorum. O yüzden öyle. XM8 bu da güzel. Bayağı bir ateşli. O bunun da gelmemiş olan deseni. Şeyleri falan yok. Şöyle MP5 şöyle. Bence sarı MP40 var ama görünmüyor. P90 olarak o bu daha gelmedi bu arada. Şöyle Thompson. Victor da var. Pompalı bu o ateşli. Spas yok. Onu olarak gösteriyor. Anladım. Şimdi lobide göster deyince vallahi oluyor lan. Oha vallahi oha. Keskin nişancıda falan bir şey yok. Pistollerde olmaz zaten. Oo, bunu da göster oluyor. Vallahi bilmiyorum, çok garip bir şey. Oha. Yani oha diyecek kadar şey arkadaşlar. Duvar lan bu bende yok. He. Oh my god diye. Oha ya. Vallahi oha ya. Gerçekten oha diyebilecek bir şey yani. İfade olarak bir şey değişmemiş. Oo. Bu ne lan? Yok artık. Buna şuna bastım lan Allah'tan. Şaka. Şaka bence bu. Bekleyin mi, çok merak ettim ifadelerden. Alkış şey, merhaba ifadesine bak. Aha ifadesi para. Oo. Görüyorsunuz arkadaşlar. Laf söylenecek bir şey yok. Vallahi iyi bir bak. Yani bunlar da hepsi aynı büyük ihtimal. Saat falan kendisidir. Bu şey olarak. Bayağı bir değişiyor yani. Onu anladım. Ama zaten bir şey olmuyor bence. Arabaları zaten biz karışmamıştık. Böyle arkadaşlar şöyle kasaya girelim. Bakalım kasada neler değişiyor. Bunu şu an bence hiçbir değişikliğini göremedim. Bunu da belki bunu aktif etmemiş olabiliriz. What the fuck? Sakura? Lan? Lan? Şaka olmalısın. Şaka olmalısın.
Gerçekten şaka olmalısın büyük ihtimal sen. Şaka. Ya. Oo. Kanunsuzun bir seti büyük ihtimal. Dur bir. Sarı kanunsuz baba ne yapıyorsun ya burada? Gerçekten bakın şaşkınlığıma buradan söylüyorum. Çok garip geldi birden yani arkadaşlar. Durun bir. Şunun setini bir yapalım. Sakura kafası falan filan. Seti. Formaya bak. Vay be. Arada sıra bayağı bir büyük bug'lar da oluyor. Spor ayakkabıya bak. Ben bunlarla bayağı bir iyi de bir bug kombin yapmayı düşünüyorum yani. Ya bence gel git bu kanunsuzu kullan ya. Ortaklarda bir şey olmaması lazım. Sizin canınızı daha fazla sıkmayayım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tür videolarımız için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an telefonun sıfırlandı falan. Belki introlar falan değişik olabilir. Yeni şeyler de öğreniyorum yani. Alttan falan abone ol tuşu falan gelmesini. Yani öğrendiğim şeyler oluyor YouTube'dan. Bu arada kanalıma like atın da bir şey daha merak ettim. Şöyle bir bakalım. Bakın. Maz şu an internet az kötü olabilir. Çünkü gecenin saat kaçı şu an ekrana koymuşumdur. Şöyle canlı yayınlara falan gireceğim bugün. Böyle. Böyle mi bakın. Şeyi merak ettim yani. Mesela modaya girdik mi? Bunlar değişiyor mu diye merak ettim. Bence değişiyor. Ve bu kanunsuzu bir değiştireyim. Bakalım değişecek mi? Setini bir geyik. Mağaza. Bir yüklü olan paketlerden. Oo. Değişiyormuş. Buralarda hiçbir farklılık yok. Bunlar gözlük. Tavşan kafası.
Oo. Lan bu ne? Bunu ilk defa görüyorum hayatımda. Bunu biliyorum. Ha, papelin şeyi falan. Şunu tavşanı yine tavşan yapmışlar. Aa. Bayağı bir güzel bir bug gibi bir şey bunlar. Aa, mük ya. Buna bak. Durun bir şöyle olmuyor. Bir tane de bug vardı. Tamam arkadaşlar, ben böyle bir kombinim yapayım. O kombini kullanacağım. Tabii ki de <laughs> kanunsuz kanunsuz gel kankim buraya sen. Sen bir yere gitmiyor yani kankim benim. Şunu... Oo. Şu an bir dur dur. Şu an şunu elimde gösterebiliyorum yani. Güzel bir şey yani. Bilmiyorum artık. Acaba oyunda doluyor mu diye çok merak ediyorum şu an. Şu buzu falan şunu bir kullanayım mı? Buzu deneyeceğim ben gerçekten arkadaşlar, babuşlar. Arkadaşlar daha fazla bu tür videolarımız için kanalımıza yeniden like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Bye.
Bugünlük bu kadardı beyler. Daha fazla bu tür videolarımız için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler videomuzu izlediğiniz için.